Selam arkadaşlar, ben Medet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft bir nokta yirmi bir nokta on bir sürümünde iki tane Minecraft efsanesine bakacağız. Biri Slenderman Forest, yani Slenderman diye bir yaratık var. Ee, hepinizin bildiği Slenderman var ya, Slenderman Forest, yani Minecraft'ta e, Slenderman Forest seedine gireceğim, bakacağım gerçek mi diye. Ondan sonra da e, Giant Alex, yani Dev Alex, Minecraft Creepypasta, e, Creepypasta olan e, Minecraft Creepypasta Giant Alex Dev Alex seedine girip bakacağım. İkisine de bakacağım, hangisi gerçek hangisi gerçek değil diye. Şimdi buradan yaratıcı mod seçeceğim. Ee, komutlara izin ver açık. Ee, ilk önce Slenderman Forest seedine gireceğim yaratıcı moduna. Burada yaratıcı moda gireceğim ki daha kolay arayabileyim. Envanteri koruyu açtım. Bir dakika şöyle göstereyim. Envanteri koru tam açık. Şimdi e, buraya Slenderman yok. Bence Slenderman şöyle yazılır. Slenderman Forest. İkisine bakacağım. Hem Slenderman Forest hem de Giant Alex, Dev Alex seedine girip bakacağım. Ama tabi rakam, rakamlara yazacağım. Baş, dünya oluştur kısmına da Giant Alex yazacağım. Seed kısmına da rakamları yazacağım. Her neyse. Yani Slenderman Forest yazdım. Slenderman Forest. Gördüğünüz gibi yaratıcı normal. Hadi bakalım. Ee, Slenderman Slenderman nerede? Slenderman gerçek değil mi? Lan burada delikler var.
Ee, Slenderman gerçek değilmiş. Dur biraz daha arayayım. Yağmur ormanı var şurada. Jungle biyomu. Yok. Gerçek değil. Slenderman ormanı gerçek değil. Ee, yani Slenderman Forest yazın. Seed kısmına gerçek değil. Bir sonrakine geçeyim. Ee, bu arada şu bekle arkadaşlar. Şöyle Giant Alex seed'ine bakacağım. Seed size vermeyeceğim. Şimdi buraya Şimdi buraya e, yedi yedi bir dakika, telefondan açıp baktım. Sakın denemeyin arkadaşlar. Bakın ben deniyorum, siz denemeyin. seksen yedi kırk dokuz otuz sekiz yüz yirmi doksan iki yüz yirmi doksan iki doksan üç yetmiş sekiz.
doksan beş yetmiş sekiz. Şimdi dakika kontrol etmem gerek. yedi yüz yetmiş yedi seksen yedi kırk dokuz üç yüz seksen bir yedi yüz yetmiş yedi seksen yedi kırk dokuz otuz sekiz yirmi doksan iki doksan üç yetmiş sekiz doksan iki doksan beş yetmiş sekiz. Evet, tamam. Doğru yazdım. Şimdi buraya yazayım. Giant Alex. Yaratıcı normal. Kontrol açık. Aha. Bari bu gerçek olsun. İleride bir yerde bataklık var diyorlardı. Şurada kırık portal var.
Akşam olursa o zaman Tayfa Köyü ve Ravin Köyü. Oha! Büyük bir, büyük bir köy. Bunun ihtimali kaç arkadaşlar? Size soruyorum. Bunun ihtimali kaç? Ganimet. Acaba alsam mı? Bence alayım. Bence de alayım. Bence şöyle yapayım. Senden bir balta. Senden de ganimet iki kılıç alayım.
Kaç hasardır hasarı? Altı saldırı hasarı. Bir nokta saldırı oluyor. İki vuruşta tek atıyor. İki vuruşta öldürüyor. Neyse bunu bari Survival oynayalım. He he. Belki at görürüm. At evcilleştir. Oyun sesi biraz yüksek mi sanki?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Şunu bir durdurayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, bugün Minecraft'ta işte gördüğünüz gibi ilk başta Slenderman Forest, yani Slenderman seedine girdim ve Slenderman gerçek değilmiş. Ee, sonra Giant Alex seedine girdim. Kodları yazdım ve Giant Alex yaptım. Dev Alex yani. Ee, ikisi de gerçek değil yani. Her neyse arkadaşlar, daha fazla Minecraft videosu ya da bu tarz daha fazla daha fazla Minecraft videosu ya da daha fazla oyun videosu için kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.